Hem yılbaşı öncesi hem de onuncu yılda birlikte olalım istedik. Ee, benim için böyle hiç uzun olmayan <laughs> bir konuşma yapacağım. Ee, açıkçası hani bu kadar başarılı bir yerde, bu kadar güzel bir yerde, bu kadar keyifli bir biçimde e, onuncu yılı kutlayacağımı hayal etmiyordum. Ee, benim için muhteşem bir duygu. Ben herkese çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu böyle tek kişilik, iki kişilik, üç kişilik bir iş değil. Gerçi Ömür buradasın değil mi? Altı kişiydik. Ee, şimdi burada e, böyle bir ekiple hep birlikte kutluyoruz onuncu yılımızı. Bu e, bizim aslında yani biz olmaktan kaynaklı bir şey. Biz olmanın daha büyük akıl, biz olmanın daha büyük bir güç, biz olmanın daha büyük bir keyif olduğunu gösteren bir güç. Ben herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel bir onuncu yılı hep birlikte yarattığımız için. Önce bu geceden başlayalım aslında. Çok keyifli bir gece olacak. Çünkü e, bizim onuncu yılımızı kutluyoruz. E, on yaşına girdik ve hani on yaşı bu kadar keyifli, bu kadar başarılı, e, bu kadar güzel kutlamak ve tüm ekiple kutlamak e, benim için e, müthiş mutluluk verici bir şey. E, birazdan bütün arkadaşlarımız burada olacaklar. E, bu başarı çünkü böyle tek başına elde edilebilecek bir başarı değil. Hakikaten bizle elde edilebilecek bir başarı. Hem bir tarafta müşterilerimizle, bir tarafta da aslında e, büyük bir keyifle ve e, aidiyet duygusu içerisinde işini iyi yapma, e, bunda başarılı olma duygusu içerisinde bizle birlikte çalışan e, iş arkadaşlarımızla elde ettiğimiz bir başarı. O yüzden e, içeride büyük bir keyifle onu kutlayacağız. iki bin on üç yılı esasen e, hedefli, en önemli, önemli hedefimiz Claimer'la ilgili. E, çok daha fazla e, gruba, sigorta şirketine aslında Claimer'la gitmeyi hedefliyoruz. Ve e, çok daha büyük bir e, sağlık kurumu network'üne Claimer'la yayılmayı hedefliyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Bundan sonra bütün bu e, sağlık giderlerinin elektronik ortamlarda yönetildiği, bütün dataların elektronik ortamlarda hastanelerden tek bir tuşla e, sigorta sistemlerine aktarıldığı ve bu kuralların elektronik işlediği sistemlerin yaygınlaşmasını hedefliyoruz. Yani bu yıl yoğun bir biçimde çalışacağımız konu bu olacak. Bunun yaygınlaştırılması olacak e, iki bin on üç yılında. Ve bir diğer önemli hedef e, uluslararası pazara açılmak. Yani bundan daha önce çok fazla bahsetmiyorduk ama Kompu grubunun içerisinde aslında bu tip teknolojileri üreten e, tek yapı biziz. Daha fazla hastanecilik ve e, aile hekimliği yazılımlarıyla uğraşan bir grup ve dünya devi Kompu Grup ama geri ödeme konularında e, Ürün geliştiren şirketi biziz. Ve e, bu anlamda da Orta Doğu ve e, Türkiye Cumhuriyetler ve e, Doğu Avrupa pazarına hitap etmeyi düşünüyoruz. Umarız hani e, bu konuda mahcup olmayız, bu ürünlerle e, bu bölgelere de girmeyi hedefliyoruz. Yani iki önemli hedefimiz var aslında bu yıl boyunca. Şeylerin dışında tabii ki hani servis kalitemizi geliştirmek, çok daha e, bize olan güveni sarsmayacak şekilde bu servisleri geliştirmek dışında.